Herkese merhaba, ben Avukat Aylin Esra Eren. Bu videoda sizlere çocuk haklarından bahsetmeye çalışacağım. Çocuk hakları, çocukların nerede doğduğuna, nerede yaşadığına, dinine, diline, ırkına bakmaksızın bütün çocuklara tanınan haklara denir. Çocuk hakları yalnızca çocuk olmasından ötürü bütün çocuklara tanınan haklardır. Peki bu haklar nerede düzenlenmiştir? Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde Birleşmiş Milletler tarafından düzenlenmiştir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında düzenlenen bu sözleşmeye tam yüz doksan üç ülke taraf olmuştur. Bizim ülkemizde, Türkiye'de bu sözleşmeye bin dokuz yüz doksan yılında taraf olmuş, doksan beş yılında uygulamaya başlamıştır. Peki Türkiye bu sözleşmeye taraf olarak ne yapmış oluyor? Türkiye bu sözleşmeye taraf olarak ülkesinde yaşayan çocukların haklarını korumaya söz vermiş oluyor.